İlk aşamada mevzuat konuları ele alındı. İkinci aşamada daha çok işte rehabilitasyon nedir? Bir de dünya ölçeğindeki bazı sorunları ele aldık. İşte ülkeler arasındaki sokak hayvanı kavramları nelerdir gibi eğitim böyle devam ediyor ve eğlenceli bir eğitim oldu.
Hayvan hakları hakikaten bilinmiyormuş. Sadece mama veriyoruz, biraz seviyoruz, görevimizi yapmış oluyoruz. Değilmiş.
E, Süleyman Hocam'ın anlatımı da çok güzel. E, sabahki eğitim de çok güzeldi. Hukuki e, şeyleri de öğrenmiş oldu herkes. Ben de öyle.
Teşekkür ediyorum Kadıköy Belediyesi'ne çünkü gerçekten e, uzun zamandır pandemiden sonra böyle bir şey bekliyorduk. Eğitimlerin yüz yüze olması bence çok daha fazla enerji olarak, fikir alışverişi olarak daha faydalı buluyorum.
Bilgi sahibi de olduğumu düşünüyorum şu an ve bazı konularda da farkındalık yarattı aynı zamanda bende.